Uzun sürmez, merak etmeyin. Bu cadının işe yaramaz sopası.
Orospu Durun!
Tabii efendim.
Sen ha? Nasıl kurtuldun iplerden?
Ananas.
Bilgecan, sen de mi geldin?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Durun, durun!
Abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Kes lan!
Kodumun oğlu.
Haber.
Bence de.
Sizi kırar mıyım hiç?
Kara köpek seni.
Ana
Orospu.
Tavuk dedikleri bunlar olsa gerek.
Görev tamamlandı.
Aa, buradaymışsın.
Bu çocuğu.
Sikimin dibinde. Ben de her yerde seni arıyordum. Akşam yemeği için yakaladım. Nasıl pişirmek istersin? Yerim ben seni huysuz. Ama öyle yemek değil. Yani şey olarak. Ben doydum. Tamam, anladım.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Ve kaçtım.
Kimsenin iyi değildi prenses.
Biz uyurken siz ne işler başarmışsınız?
Keşke bizi de çağırsaydınız.
Gelirdin tabii canım, gelirdin.
Kara kaçan oldu desenize.
Bu çocuğu.
Ay taşını kurtardık. Bakın ondan yaptım. İhtiyacımız olduğunda elimizin altında olacak. Ama ben kullanmaktan yana değilim.
Çok şükür yarabbim.
Çünkü biz her şeyi halledecek kadar güçlüyüz.
Sun! Bu askerler niye burada böyle?
Ananas.
Önemli bir mesele için padişah beni saraya çağırmış.
Da gibi görünüyor. Nereden buldun bunu?
Padişahım, emrettiğiniz gibi Bilgecan dedeyi alıp geldik. Yanında bir de kel kafalı
Orospu çocuğu.
getirdik. Bilgecan dedenin kendisi.
Fahişe
Ününü duydum Bilgecan. İksirler yapıp şifa dağıtırmışsın.
Kim siker üçgenin iç açılarının toplamını.
Beni buraya neden çağırdığınızı bilmiyorum.
Yarrağım kalkmıyor.